Arkadaşlar şimdi elimde iki tane cihaz var. Birisi babamın çocukluğu. Bir tanesi de gene böyle babaannemin gençlik tarafı. Önce şeyi gösteriyorum. Kulaklık. Kulaklık bak. Ee, markası ne onu göstereyim size. Oğlum kulaklık Nokia lan. Bak. Nokia. Gösteremiyorum ama bak ışık vurmuyor. Ha bak. Nokia. Bildiğin kulaklık markası Nokia. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle spoiler yemeyelim. <laughs> Ucundan gördünüz ama bak. Hacım kulaklığın markası bak. Nokia. Ve bunu kullanabilmek için bu ucu ince bak. Yakaya takmak için burada bir tane mandalı var. Bunu kullanabilmeniz için bir tane Nokia'nızın olması lazım. Biz ee, babaannemin telefonuna, kendi telefonuma, babamın telefonuna, kardeşimin telefonuna her şeyini denedik. Ama <coughs> bu uç ince olduğu için sadece Nokia'ya giriyor. Ve başka türlü girmiyor. Ve Nokia'nın da çalışması lazım. Yani bu bayağı eski bir kulaklık. Şimdi gelelim bölüm sonu canavarına. Şöyle. Bunu biz internette araştırdık biraz babamla. Bak. Tuşları basıyor. Şimdi bu tuşların hepsi basıyor. Bak şimdi. Ne oluyor oğlum? Şimdi asıl önemli olan bunlar. Böyle PlayStation iki ama tamamen iki değil yani. Google'da öyle yazıyor. iki diye yazıyor. Böyle görselleri falan da var. Ama PlayStation tamamen PlayStation kolu değil. Babam öyle söyledi bana. Araştırmış bak. Sony. Yani çok saçma. Şu kablosu çıksa bak şu şuradan çekiyorum şu an. Çıkmıyor. Buradan direkt şeye televizyona bağlıyorsun. Buradan oynuyorsun. Ne oynuyorsan. Ama oyun oynatıyor yani en azından. Bunun şu an piyasası kaçtır bilmiyorum ama ben bunu satmam. Bu çıksa ben bunu böyle çerçeveletir böyle odaya koyarım böyle. Yan şöyle bir şekilde.
Ee, bunu zaten kullanabileceğimiz bir konsol e, bulma ihtimalimiz kaçtır bilmiyorum ama e, bu mu daha eski, kulaklık mı derseniz kulaklık daha eski. Çünkü yani bu babamın çocukluğu, o babaannemin gençliği. Şöyle saçma bir şey var ki babaannem hala orta yaşlı sayılır yani, genç. Böyle <clears throat> o kulaklık elli yılı var o kulaklığın yani. Bir yandan şunun kablosunu çözüyorum işte. Kablosu da bayağı uzun yani aslında böyle. Mesela göstereceğim bir dakika. Oğlum tek elle de çözmesi zor oluyor ki. Heh, heh, heh. Bak şimdi. Mesela şurada bir şey var ya. Bunu mesela diyoruz. Şuraya mesela bunu bağladığını düşün. Lan. Heh, onu oraya taktığını düşün. Buraya oturup buradan oynarsın bunu yani. Gayet de güzel bence yani. Babam gibi bunu <laughs> tüplü televizyonda falan oynamıştır yüksek ihtimalle ama. <coughs> Bir tane daha bir şey var. O da mikrofon gibi bir şey böyle. Çalışmıyordur yüksek ihtimalle ama. Çalışıyorsa alır kullanırım lan ben onu. Böyle bildiğin ayağı var, böyle masaya koyuyorsun. Oradan konuşuyorsun. Mikrofondur yüksek ihtimalle. Eski. Çalışsa güzel olur. Ama denedim mi bilmiyorum aslında. İşte o Nokia beni çok şaşırttı ya. Babam böyle bunları karıştırdı, etti, etti falan. Ben PlayStation koluma incelerken sonra o Nokia'yı getirdi yani. Şu arkadaşı getirdi, denedik falan. Ettik, ettik. Bu ne lan? Heh. Bu arkadaşla denedik. De Nokia falan alıp denemek lazım. Harbi oğlum bak. Şu niye bak, şunu hiç bilmiyorum ya bak. Üstteki çalışıyor da alttakine basamıyorum. Şu mandal, şu mandal olayı çok güzel aslında da. Şu kulaklıklar da bizim kulaklık gibi değil ha. Bak aha burada mesela şu, şöyle bir kulaklık var. Ama bu böyle. Ses verme şeyi daha büyük. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. He. Şimdi şöyle ben yolda gelirken bir tane zıplayan örümcek yavrusu yakaladım.
Onu bir tane kapta işte bitki koyup toprak koyup bir şekilde onu besleyeceğim. Dallarla yuvasını yapması için bir şekilde bir şeyler yapacağız, edeceğiz, edeceğiz derken tam o ağına böyle şeyle karıncadır, sinektir bir şeyler atacağım. Öyle yani. Onu öyle besleyeceğiz. Edeceğiz, üteceğiz. Daha küçük bir küçük bir şey. Nokta kadar. Kapanışı bununla yapacağım. Hani ben normalde böyle yapıyorum ya. Kapanışı böyle yapacağım bunu kulaklığıyla. Şöyle. Şöyle. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoparlöre benziyor. Bye. Bye.